Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Kutay?
Tutun.
Chuchel. Evet arkadaşlar, bugün Chuchel. Yani Chuchel isimli bir tane oyun oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza beğeni atarsanız çok seviniriz.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Haydi sizi bekletmeden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir bölüm karşılıyor. Bu oyunu Kutay daha önce görmüş ama biz de ilk defa oynuyoruz bakalım. Kutay nasıl bir oyun şimdi bu? Bas bakalım hadi. Ah. Kalk çabuk. Hayır, saati kırdı. <laughs> Evet. Au, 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 au. <laughs> Yapıştırdı yere. O ne? Ne yapıyor? Onun fişi var Kutay. Fişi taksana mı oradaki fişi? O fişi tak bakayım bir. Oley! Müzik çalıyor Kutay. <laughs> Ne oldu? <laughs> Terlik fırlattı. <laughs> Televizyonu aç bakayım bir daha bir. Televizyonu aç. Onu kaçırdım ben. Durduruyor hemen. Bir daha bas bakayım. Bir daha bas bakayım bir. <laughs> Hemen durduruyor. File bas bakayım, orada fil var. Fil. Ha şurada fil var bak. File bas bakayım bir. Ona ne oluyor? Oo. <laughs> Ne yaptı ya o? Filin hortumuna saati tıkadı. <laughs> Artık çalışmıyor. Şu yukarıda mavi kuş var. O ne? Hayır. Diğer terliği de ona attı ya. Bir de bas bakayım. Baş terliği yoktur herhalde. Bir de bas bakayım ona bir. O ne? Bunda kaç tane terlik var ya?
Başka sayede. Su yukarıya basar mı?
Ona bas. O ne yapıyor? Bas bakayım. Ha? <laughs> Ne oluyor?
<laughs>
İçti kafasından dökülüyor ya. Gördün mü?
O bardak aslında.
Ha. Bir daha bas bakayım. Ne oluyor? Yer içiyor. Şişiyor şu anda. Şişti.
Bak işte, aa gözleri dönük dönük oldu.
Hayır. Ne oluyor?
Ay.
Düşüyor. <laughs> <laughs> Bizim Chuchel en sonunda uyandı. Evet ya. Şimdi ne yapıyoruz? Kiraz.
Ha?
Ne oldu? Bir tane el geldi. Hayır. Kirazımızı aldı. Kutay. Kirazımızı aldı götürdü. Kızdık. Aa! <laughs> Kaçıyorduk ya.
Bitirdi.
Evet. Ne oldu? Bu ne? Aha. Kirazımız geldi Kutay. Koş. Al onu koş. Evet. Ne oldu? Fare geldi. Hayır. Fare kaçırdı. Ne oluyor? Kirazımızı ver bize. Var mı? Vur ona bir daha. Bas bakayım ona. Hayır ya. Alamıyoruz kirazı. O ne? Bak. Ne yapıyor? <laughs> Arkasından dolaştık. Bas. <laughs> Aldık.
Dedi.
Hayır ya.
Hayır ya.
Gene gitti kirazımız. Yazık bizim adama ya. Çocuğa da yazık. Bir kirazı yiyemedi ya. Koş. Koş çık hadi. Alabilirsin. Hayır. Aha orada bir şey çıkıyor. O ne? Bir şey var orada. Hangisi? Şu koşarak. Şuna bas bakayım bir. Koşarak çıksın yukarıya. Evet. Aldık. Ne oldu? Hadi. Hayır. Şimdi ağacı yıkacak. Hayır. Geliyor. Ağaç geliyor Kutay. <laughs> Ağacı yıktık.
Kafasına en son sevgili tıkıyor.
Dur dur. Almaya çalışıyor. Bak hala gidiyor. Ağaç da gidiyor. Hala gidiyor. Evet. Aldı. Aldı. Yazık ya.
En son tıkıyor kafasına.
<laughs> Ağaç da koştu peşinden.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, bu ne?
Burası ne Kutay? Evet. Ne yapıyoruz?
Hayır. Tencere. Tencere bizim şeyimizi aldı. Kirazımızı aldı.
Yardım isteyebiliyor musun?
Ne o? Bas bakayım bir. Bas bakayım onları bir. Bir tanesi bas oğlum, deneyelim. Ne oldu? Ha. Fareyle konuşuyoruz. Hadi git bakayım onu al dedik. Öyle mi? Almaktan vaz mı geçti? Nereye bastın?
Yine konuş diye bastım.
Bu konuşmada anlamıyorum. Diğerine bas bakayım bir de. Üsttekine bas, kenardakine bas. O ne? <laughs> Üstüne basıp çıktık yukarıya. Şimdi aşağı niye atladın? Ne güzel yukarı çıkmıştık. Ne oldu? Hadi çek. Kollar uzadı. <laughs> Kollara bak. Çok komik duruyor. <laughs> Kolların uzunluğuna bak.
Aa, ses çıktı yine.
Aa, o çıktı Kutay. O ne? Ne yapıyor? Ha, onu kazdırdı oraya.
Ha, aynı için yaptık.
Evet. Evet.
Anladım.
Nereye basacağım? Ha, çıkardın. Tabelayı söktün yerinden. Ne yapacağız şimdi? Ha, şunun tabela şey çıktı Kutay, gördün mü? <laughs> O ne ya? Bir daha bas, bir daha bas. Bir daha bas bir. Hadi şuna şuna. Bir daha bas, ne yapacak? <laughs> Çok komik görünüyor. Tamam, şu yandakine basalım şimdi. Şuna basalım. Ne oldu?
Sana bassak ne olur?
Aa, saçına basıyor. Az daha oluyordu Kutay. Onu çıkar bakayım. Evet. Bıdıp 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 bu. <laughs> Çukura, çukura soktu onu. Evet. Bıdıp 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 bu. Evet. Tamam, şimdi bak şuraya basalım, bekle. Şuna basalım. Evet, basılıyor mu? Basılmıyor. Evet, basılıyor, bir daha bas. <laughs> Yine kolları uzadı ya. Yazık adama. Şuraya basalım bir. Bekle. Bekle bekle. Şurada fareye bassak. Fareye bas bakayım. Ne diyor?
<laughs> Çok komik.
Tekrar yapayım. Bakalım bir şey yaptık mı?
Kendi kafasını çarpıyor. Bekle şimdi. Şuna basalım. Bekle. Şuraya bas. Bir de şu konuşmaya bas bakalım bir. Bıdı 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 bıdı. Ne oldu şimdi? Rüzgar gülü verdi bize. Ne yapacağız onu biz? Değil mi Kutay? Şunu alalım bekle. Ben basayım biraz. Bak. Şunu alalım şuradan. Tamam mı Kutay'ım?
Tamam.
Bıdıp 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 bu. <laughs> Öyle diyor. Bunu buraya taksak. Evet taktık onu. Şimdi yukarı çıksak. Çıkamadık. Ne yapacağız? Farenin üstünden çıkalım. Bekle. Evet. Ha o ne? Hayır. Az daha. Gördün mü Kutay? Ne oluyor? Ne oldu?
Şapkası gitti.
<laughs> Şapkası gitti. Kutay bir daha alalım şuradan bir yerden bir daha alalım bakalım. Ben daha anlamadım bunu ne yapacağımızı. Bıdıp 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 bu. <laughs> Öyle diyor. Şuna bassak. <laughs> Gene aynısı oldu. Şunu. <laughs> Ne oldu öyle? Bekle bakalım. Şuradan bassak. Buradan Kutay yapacağımız bir şey var. Ha yukarı. Bunu taksak buraya. Tamam. Bir daha basalım.
Çıkmaya bak.
Şunu üstünden yukarı çıksak. Evet. Çıktık. Bekle.
Sonra buna bak.
Olmuyor ya. Biz burada Kutay ne yapacağız?
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Kutay bunu buraya tak. Tak bakayım onu bir daha. Hadi bakalım. Onu oraya tak. Tak onu. Evet. Aa, onu taktık yine oraya. Yukarı çık. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Evet. Bas bakalım üstüne. Sonunda. <laughs> Sonunda açtık orayı. Evet. Hayır. Kirazı götürdü.
Sonunda yaptık ya arkadaşlar.
Sonunda yaptık ya. Kiraz gitti.
Aa!
O ne?
<laughs> Banyo yapıyor, banyo.
Komik komik canavarlar var Kutay, gördün mü? Bıcı bıcı yapıyorlar değil mi?
Evet.
Evet. Kaçırıyor kirazımızı. Hayır, ver onu. Kaçırma. Ne oluyor? Kiraz nereye gitti? Kiraz gitti Kutay.
Aa, bu ne?
O ne ya? Jöle gibi bir şey var Kutay orada, gördün mü? Ne? <laughs> Alamadın. Vermiyor. Dur diğerine bas. Şunu bak, şurada bir tane daha vardı. O ne? Ha, atlıyor üstünden. Değil mi? Fareye bas bakalım. Farenin özelliklerine. <laughs> Fareye attık. Bir daha bas bakayım fare. Diğerine bas bu sefer. Ha, korkuttu fare. Gördün mü?
Gördüm. Ay nereye gitti?
Ne yaptın? Fare kaçırdın. Ha, bir tane bir şey çıktı, gördün mü?
Hayır.
O ne? Aha. Hayır. <laughs> Nasıl oldu ya? <laughs> Saçma sapan bir şey oldu.
Kocaman şey nasıl yedi?
<laughs> Jöle yedik ya. Gördün mü?
Evet, kocaman şey nasıl yedi ya?
<laughs> Ne oldu buna? <laughs> Chuchel.
Ay
Fare geldi. Eyvah. Ya fare gene götürdü bizim kirazı. Bu ne?
Aa, bunlar ne?
Ne bunlar Kutay?
O ona bindi, evet.
Evet. Sonra ne oluyor?
Ben zaten biliyorum.
Gitti. Biz de binelim hadi birine. Hadi bin.
Bunu seçtim.
Evet. Ne oluyor?
Bastık da bu havalanıyor.
Ha.
Basmadık da havalanmıyor.
Anladım.
Uyay o.
Nereye gidiyoruz peki şimdi?
Yere.
Peşine mi gidiyoruz?
Evet.
Hadi geçmeye çalış madem buraları. Hadi bakalım. Evet, yapabilirsin. Evet.
Tamamen yukarı düşünde bak bak diye en baştan
<laughs> Evet, gördüm. O zaman yukarı çıkma, tamam mı? Dikkatli ol. Aradan geç. Geç aradan. Hayır, yukarı çıkma. Evet, süper geçiyorsun. Çok iyi geçtin. Aşağıdan da git. Aşağıdan git. Aşağıdan git. Evet. Hadi. Hayır. Çok geri gidiyor. Çarpınca geri atıyor Kutay. Dikkat et. Evet. Hayır. <laughs> Kafamızın gözümüzü yardılar.
aşağı ettik. <laughs>
<laughs> Hayır, yukarı çıkma. Sen geçmeye çalışıyorum. Ver bakayım hadi. Merak ettim burayı. Neredeyiz?
Bastık da uçuyor. Basmadık da aşağıya iniyor.
Öyle mi?
Aha.
Bak öyle geçtim. Aradan geçerim ben.
Ama yukarıdan geçeceğim bu sefer de.
Hayır ya, aşağısı açılmıyor mu burası?
Açılmıyor.
Aa, o zaman iyi olmadı bu iş. Geçtim. Geçtim.
Çok iyi geçtim Kutay, gördün mü?
Gördüm.
Evet. Kafayı çarpa çarpa morarttık herhalde. Bu ne? Ters durduk. Ters duruyoruz. Hayır. Geçiyoruz. Geçtik. Evet. Aa bak bu yeşil şey virüs gibi duruyor. Aynı virüs gibi, gördün mü? Geçtik geçtik.
Ama ondan çıkıyoruz.
Evet geçtik ama gördün mü orayı da?
Gördüm.
Evet. Aa bulut ki bunlar. Merhaba. Gidiyoruz biz. <laughs> Hayır. Kafayı çarptım.
Onlar şey aslında baba.
Aha yukarı çıktım. Ya. Şu alttan gidebiliyoruz mu buradan aşağıdan?
Aa, gidemiyorsun.
Yapma ya. O zaman yukarı mı çıkacağız?
Yukarıda gidiyor.
Eyvah. Orası çok zor ama. Hayır.
Ben yapayım mı?
Yapabilecek miyim, emin misin?
Hı.
Hadi bakalım. Nasıl çıkacaksın oradan? Yapamadın. <laughs> Tamam hadi 3 kereden, tamam mı?
Güzel dinleyen.
3 kere. Birinci hakkın gitti. Hadi az daha. İkinci hakkın da gitti.
Bir hakkım kaldı.
Bir hakkın kaldı, hadi bakalım. Yapabilecek misin? Evet. Geçtin.
Yes.
<laughs> Aferin ya. Müthişsin.
Bir daha gege.
Aşağıdan aşağıdan devam et. Evet çok iyi gidiyorsun. Nasıl geçtin ya? Evet şimdi.
Hayır, dışarı geldi.
Bu ne? Dikkat et. Çok iyi gidiyorsun. Evet. Haydi bakalım.
Yukarı geldi. Yukarı çıktı.
Yukarı mı çıktın? Dikkat et. Dikkat et oluşum. Ne oldu?
Bak.
<laughs> Ne?
Bu sefer siyah şey yapıyor baba.
<laughs> Evet, siyah bir yer geldi değil mi bu sefer? Aşağıdan git. Aşağıdan git. Aşağısı nasılsa boşta. Devam et. İyi geçtin. Süper.
Aslında bunun altı siyah ben sadece oraya üçü. Üçü hareket eden bir üçü sadece baba.
Evet. Haydi bakalım.
Biz tutuyoruz ki.
Bu ne?
Aa, bu ne? Gece gece.
Hayır. Ne oldu? <laughs>
Hem de yedek yapıyor.
Ne oluyor? Bizi fırlatacak herhalde şimdi. Düşüyoruz. Düştük.
Yeni bir yere geldik Kutay. O ne? Haydi, haydi. Ne oluyor? Haydi zorla. Asıl. Çek, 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 çek. Hayır. O ne? Ne oldu?
O bomba mı?
Bomba mı o? Kirazın içinde bomba mı olurmuş ya? Patlayacak. Hayır.
Hatta.
<laughs> Şunlara bak ne hale geldi. İkisi de ne hale geldi. <laughs> Hala, hala kiraz almaya çalışıyorlar Kutay ya. <laughs>
Kutayca oyun
Evet Kutay'ım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu sevdiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Ayrıca nokta bile olsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Lütfen kanalımıza abone olun çocuklar.
Her
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Kendinize bakın.
Kutayca oyun bitti. Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.